Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Türkiye'de ve aynı zamanda yurt dışında çok sevilen, başarılı ve yakışıklı oyuncu Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Tudors markasının reklam çekimlerinden olan görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.